Rüyada işten çıkarılmak ne anlama gelir? Rüyasında bir işte çalışan bir kimsenin o işten çıkarıldığını görmesi, çalışmalarının takdir edildiği anlamına gelmektedir. Her ne şekilde olursa olsun rüyada işten çıkarıldığını görmek kişinin işine devam edeceğine alamettir. Yaşlı bir adamın işten çıkarılması hayır, bir gencin işten çıkabildiğini görmesi ise şerdir. Çalışkan ve işinin ehli bir adamın işten çıkabildiğini görmesi, onun daha büyük bir işe atanacağına ve maaşının artacağına işarettir. Kirmani'ye göre makam ve mevki sahibi büyük bir kişi işinden çıkarıldığını görse bu rüya iki şekilde yorumlanır. Dininde fesat yaptığı işte yetersizliğe, rüyada işten çıkarıldığını görmek bir halden başka bir hale geçmeye de işarettir. Bazı yorumculara göre ise yemin etme, söz verme, verdiği sözün arkasında durma şeklinde yorumlanır. Rüyada birisini işinden çıkarmak, boşanma veya meslekten diğer bir mesleğe geçmeye işarettir. Bir kimse rüyada vazifeden alındığını ve yerine yaşlı birisinin tayin edildiğini görse, o kimsenin işleri yolunda gider. Kendi yerine genç bir kimsenin tayin edildiğini görse, o kimse olumsuzluk yaşar. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.